Yani siyasi güçlerin, iktidarların her zaman kamuoyunu yönlendirmek için medyaya ihtiyaçları olur.
Bu Fethullah'ın yöntemlerinden biriydi değil mi? Yani medyadan bir kesimine sahip olmak yani. Bunu bir güç olarak görüyor.
Aslında hiçbir siyasi iktidar böyle bir kısmıyla yetinmez. Yani şöyle biraz demokratikleşme kültürü olduysa der ki kendi medya grubumu oluşturayım ama bağımsız, bana muhalefet eden, toplumu bilgilendiren gerçek haberle medyada olsun. Çünkü demokrasinin kaçınılmaz unsurudur. Yani şöyle düşünün, oy vereceksiniz, Taner'e oy vereceksiniz ama Taner'in icraatlarını bilmeden Taner'e oy veremezsiniz değil mi?
Evet.
Yani medya anlatmalı ki Taner nasıl yönetiyor bu ülkeyi, halk da ona göre oy versin. Ama maalesef Taner gibi olan iktidarlar diyorlar ki benim kötü yanlarım aktarılmasın, iyi yanlarım aktarılsın ve ben iktidar koltuğumu koruyabileyim.
Sen şunu mu düşünüyorsun yani Fethullahçı işte neyse FETÖ'cülerle daha yakınlarken bir dönem öyleydiler ya.
Tabii.
O zamanlar onların yöntemlerini, onların tarzlarını mı uyguluyorlardı?
Tabii zaten bunlar kardeş. Yani Fethullahçılarla AKP iktidarı kardeştir. Yani baktığınızda ideolojik olarak da çok benzerler, politik olarak baktığınızda da çok benzerler. Yani Türkiye'de Fethullahçılar iktidarda olsa ne değişir diye sorduğunuzda çok fazla şey değişmez.